Arkadaşlar. Bu yüzden beklere benziyor. O yüzden çok yükselen bir bitki olmuştur. Tabii ki yapılış şekline geçecek olursak istediğimiz boylara ve e, ebatlara, boylara göre kesiyoruz bu şekilde. Öncelikle bu yeşil kısımları soymaya başlıyoruz. Bu yeşil kısımlardan Antik Mısır'da kayıklar yapıyorlardı. Daha e, işte büyük kullanımdan kayıklar yapılıyordu. Şimdi bu lif kısmı bize kalıyor arkadaşlar. Şu an çok narin ve kırılgan bir yapısı vardır. Çok böyle su ve şeker içerdiği için çok narin ve kırılgan bir yapısı vardır şu an. Daha sağlam bir hale getirmek için suyunu bu şekilde atıyoruz oklavayla. Çekişle de daha sağlam ve esnek hale geliyor arkadaşlar bu şekilde. Sonraki aşamada suda bekletme. Çünkü suda ne kadar beklerse o kadar koyulaşır ve siyahileşir. Mesela bunlar suda beş gün suda e, bunlar suda bekletilmiş bitki parçaları. Suda beş gün bekletilmiş bitki parçalarından yapılıyor arkadaşlar bu şekilde. E, yapılıyor. Aynen koyulaşması için suda bekletiyoruz. Suda ne kadar beklerse zaten o kadar koyulaşıyor. Ondan sonraki aşamada alıyoruz iki bez arasına yatay dikey olarak. Tabii ki istediğimiz renk tonuna gelen bitki parçalarını alıyoruz. Ve yatay dikey olarak dizmeye başlıyoruz bu şekilde. Aynen. Yatay dikey. Ondan sonra bezi bu şekilde kapatıp ve besleyici arasına koymaya başlıyoruz. Ya da koyuyoruz. Baskı uygulamak için baskılıyoruz bu şekilde besleyici arasına ve on gün bu şekilde basılı kalıyor.
E questo è il calendario solare Il più grande cerchio rappresenta la Terra e questa
Sıcak bir ortamda kalması kaydıyla on gün basılı kal- kalması gerekiyor. on gün sonraki sonucumuz bu oluyor.
Però l'hanno rubata, adesso
Herhangi bir ışığın altında tutarsak o yatay dikey bitki parçalarını fark edebiliriz.
Il più grande cerchio, la Terra, questo piccolo rappresenta il cielo.
Kabul ettiğimizde
Questa Hathor, la dea della maternità
suda da ıslatabiliriz arkadaşlar. Suda ıslatırsak da herhangi bir kopukluk, bir dağılışma olmuyor. Çünkü onlarda herhangi bir yapışkan madde, herhangi bir yapıştırıcı dahil değildir.